Evet arkadaşlar, P K X'te de yeni evimi ve yeni karakterlerimi gösteriyorum. Part iki. Ee, az önce videoyu orada bitirmek zorunda kaldım. Minik bir şey oldu. Boş verin siz orayı. Bir reklam girdi. Ondan sonra da bir şey oldu. Siz orayı boş verin neyse. Orada bitirmek zorunda kaldım ve part iki yapmak zorunda kaldım. Bu arada part ikiye geldiğiniz için teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, şimdi bir R P yapacağım kısaca. R P oynayacağım.
Benden birinin konuştuğunu zannettim. Ey teyze.
Ee, arkadaşlar az önce odaya teyzem geldi. <laughs> Ben şu an teyzemgildeyim de. Evet arkadaşlar, şimdi e, başlayacağım R P'ye. Yatalım. Ay bir dakika, ben evcil hayvanımı da bir çıkarayım. Böyle limon diye bir hayvanım var. Bir de iki tane rengeğim var. Ben şu an bu limonla oynayacağım. Ay bir dakika. Evet, limon. Çıkar şunu. Kızım sana bir şey alamayacağım anneciğim. Hadi sen de uyu bakayım. Şimdi başlayacağım arkadaşlar R P'ye. üç, iki, bir. Ay, sabah olmuş. Ben de elimi yüzümü yıkayayım. Şöyle. Ay. Bir tuvalete de gireyim. Tamamdır. Ters oldu sanki ama ilk önce tuvalete girmem gerekiyordu neyse. Tekrar bir elimi yüzümü yıkayayım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi e, ben bir duş alacağım. Lay la la lay lay la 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 lay lay. Hmm. Evet. Duşumu da aldım. Ben çıkayım ben. Şimdi ben bir yeni kıyafet giyeyim. Yani bir, bir şeyler giyeyim. Evet, bence çok tatlı oldum. Tamam. Ee, şimdi ay. Hemen bir şeyler hazırlayayım. Şöyle oturup yiyeyim. Yum yum yum. Süt ve böyle bir tane tatlı. Tamam, bu beni doyurur zaten. Belki dışarıda da yerim ama emin değilim. Hadi limon. Sabah oldu. Ee, şekerim sen yemeğini ye. Ben de şuradan projeme bir bakayım. Şuradan resmini çekip arkadaşıma atacağım.
Bu ikimizin projesi olduğu için kanka olmuş mu? Evet arkadaşlar şöyle. Kanka olmuş mu yazdım. Gönderdim. Heh. Evet gönderdim. Hadi bakalım. Yemeğini yediysen gidelim. Yani çıkalım. Aa, seni hazırlamadım. Gel seni de hazırlayayım. Ya bir kulaklık takacağım zaten. Bence bunu taksan daha çok yakışıyor. Ay ben bir şey daha taktım. Ay tamam çıkmış. Evet çıkalım. Bugün seni çok güzel bir yere götüreceğim ama sürpriz. Kaykayımla gideceğim. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, yani şöyle diyeyim, bu tarz derken böyle P K X D videolarının R P'lerini istiyorsanız kanala abone olun ve like atın. Ben nereden anlıyorum? Beğeni sayılarından anlıyorum. Siz beğenmezseniz ben de böyle videolar çekemem, anlayamam. Neyse. R P'ler istiyorsanız böyle kanala abone olun ve like atın. Evet, işte geldik. Ee, yalnız ben neden geldim? Onu ben de bilmiyorum ki. Ay. Şuradan çıkalım. Şuraya gireceğim. Bura oyun alanıydı, evet. Sen oyun alanı çok seviyorsun diye Limon seni oyun alanına getirdim. Hadi gel karşılıklı şunu oynayalım. Karşılıklı oynamayız ama neyse. Neyse ya da bunu oynamayalım. Ay çok eğlenceli. Hadi sen de bin. Hop hop. Lay lay lay. Ben şunu yapacağım ama bu olmuyor. Hemen bunu. Evet Kazandım. Az kaldı. Geçeceğim seni, görürsün gün. Yes be! Evet, kazandım. De bu. Ya da ben bunu sevmiyorum. Ee, şimdi yemekhaneye gideceğiz. O öğlen olmuş. Ben de zaten acıktığım için bir yemekhaneye gideceğim. Arkadaşlar normalde ben bugün görev yapacaktım ama sırf sizin için yapmıyorum. Yani yapmayacağım bugün. Yani sırf bu videoyu çekmek için yapmayacağım. Yemekhaneye nereye gideceğim acaba? Burada yemekhane yoktu sanki ya. Ama burada yiyebiliriz. Şurada ben e, bir iki yemek getirmiştim. Ay. Bir tane kek yiyeyim. Yum yum. Ay ben niye? Bir de şu süt içeceğim. Hadi limon, sana da biraz şey vereyim. Yani seni de besleyeyim. Seni şu çalılığın orada besleyeceğim. Senin için bunu getirdim. Hadi iç bakalım. Guluk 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 guluk. Ben de içeyim. Ay ben niye buraya gidiyorum? Evet. Hayır. Gidebiliriz. Gel sana bir de şuradan şey alayım. Balon alacağım sana. Bir de biraz bir şeyler alacağım şuradan. Buradan değil. Ay bir dakika ya. Neyse. Bir şey yapacaktım da unuttum arkadaşlar.
Ee, evet Limon, gidebiliriz. Ama geze geze gideceğiz. Şuradan. Aa, çok güzel. Acaba bu gece biraz kamp mı yapsak? Hazır kamplar varmış. Ücretli ücretli ama hiçbir şeycik olmaz. Evet, bu gece kamp. Ay bir dakika, nereye geldik? Ay. Neyse biraz havuza gireyim. Ama böyle giremem. En uygun halim bu. Ay. Ay. Yeter bu kadar ama biraz şunun üstünde oturayım. Yoruldum. Neyse şuradan yemek yiyeyim de. Sonra biraz yatar. Merhaba, neler var acaba? Burada görmüş olduğunuz her, her çeşit yemeğimiz var. Hmm. Ben o zaman ne alsam ki? Böyle bir tane içecek alayım şundan. Teşekkür ederim. Şurada oturayım da içeyim. Ay buralar. Şurada oturayım da içeyim. Ah. Tatlım. Hadi sen kolumda dur. Biraz şöyle şey yapayım.
Piş, piş, piş. Uyur. Ay sabah, ay bayağı da geç olmuş. Yavaş yavaş toparlanayım. Şuradan e, bazı eşyalarım vardı. Şunları alayım. Şuradan çıkır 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 çıkır. Heh, şunu da alayım. Tamam. Toparlanır ve evine gider. Evet, artık gitme vaktim. Artık gitsem iyi olacak. Aa, hadi şuradan bir tane de balon alalım. Bak çok tatlı bir balon aldık. Hadi gidelim. Neyse bu şeyimi koy. Ben şöyle gideyim. Yolumuz uzun nasıl olsa bir an önce gidelim. Kestirmeden gideyim şöyle. Hı. Evet geldim. Şu arkaya. Ay. Şu arkaya park edeyim. Eve gelir. Ay çok şükür gelebildim ya. Şimdi biraz uzanayım. Biraz yatayım. Şıkpış şıkpış. Şıkpış şıkpış. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.